Herkese merhaba. Güzel bir cumartesi sabahından, Miami sabahından sizlere merhaba diyorum. Bugün aslında planlı olmayan bir şey vardı. Ya da daha son anda planladığımız bir şey vardı. Aventura Mall, ee, Aventura Mall'a e, Türk, Türk American Chamber of Commerce'daki arkadaşlarımızla buluşmaya, kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Aventura Mall'da üç dört ay önce e, Mado açıldı. Ondan sonra hem Mutant toplantımızı yapalım hem de e, şeyde Mado'da e, bir kahvaltımızı yapalım hem de size Aventura Mall'la ilgili e, bir, birkaç video çekmek istedim. Aventura, ben Aventura'da yaşıyorum. E, Aventura Mall e, buranın Amerika'nın en iyi A V M'si seçildi. E, yani bütün Amerika'nın e, içinde yapılan anketler sonucunda Best Shopping Mall in the United States seçildi. E, biz ona beş dakika mesafede oturuyoruz. Şimdi o yüzden on birde orada buluşacaktık. Onlarla buluşmadan önce ben de sizlere kısa bir Aventura Mall turu yapacağım. Bir yirmi dakikalık. Ee, çok güzel bir A V M gerçekten. Çok kaliteli bir A V M. Ee, biz oraya her gittiğimizde e, kendimizi evimizde gibi hissediyoruz. Hani çok güzel restoranları var. Bütün dünya markaları var. Çok e, V I P bölümü var. Gerçekten çok high-end ürünler satılıyor. E, ama e, bunu, bunun dışında e, her türlü markayı da bulabiliyorsun. Ucuz markayı da bulabiliyorsun. E, birazdan e, orada olacağız. Orada olacağım e, ve size e, bu Aventura Mall'u gezdireceğim. Şu anda siteden çıktım. Şöyle aracımla size East Country Club Drive üzerinden Aventura Mall'a götüreceğim. Evet, sabah insanlar koşuyor. Ben sabah erken kalktım. Ee, yürüyüşümü, koşumu yaptım. Ee, duşumu aldım. Ondan sonra şimdi gidiyorum. Bugün herhalde yine yağmur yağacak. Klasik Eylül yaklaştı. Eylül ayında dostlar Amerika'da çok yağmur yağar. Eylül ayında fırtına ayıdır. Geçen sene Eylül ayında ee, ben ee, ciddi fırtınalardan yırttık. Bize çok yakınımızdan geçti. Çok büyük fırtınalar oldu. Bizim çok yakınımızdan geçti. Ondan sonra e, ben Aventura'da yaşadığım için Aventura biraz daha güneyde kaldığından dolayı güneyi pas geçiyor. Biraz daha kuzeye geçiyor. E, en yakın, yani buradan da e, sanıyorum dört beş sene önce yani Miami'nin downtown'dan e, böyle bir e, fırtına geçmiş. E, o yüzden e, Biz hani burada şans oluyoruz ama Eylül ayı gerçekten kötü. Sürekli yağmur, sürekli kapkara bir gökyüzü, çok aşırı nem ee, maalesef burada var. Çok yüksek nem var ondan sonra. O yüzden Eylül ayını ben Türkiye'de geçireceğim. E, hem işlerimden dolayı. E, ama genelde Eylül ayı şey e, çekilmez. Burası Miami'de yaşamak istiyorsanız Ekim ayından sonra Miami'ye geleceksiniz. Zaten de bütün New York'ta yaşayan e, zenginler veya işte e, ikinci evi Miami'de evli olan hepsi Ekim ayından sonra e, Miami'ye geliyor. E, Mayıs ayında da gidiyorlar. Hatta biz burada her e, Ekim ayında bir sürü e, tırlarla arabaların geldiğini görürüz. E, Mayıs ayında arabalar gelir. Ekim ayında buradan e, pardon çok özür diliyorum. Mayıs ayında arabalar gider. Ekim ayında gelir tekrardan. Çünkü insanlar arabalarını tırlarla gönderiyor. Burada kendileri kullanmıyor. Ee, ve yaşlı nüfus geliyor. Mesela yaz Ekim ayından sonra ciddi bir yaşlı nüfus gelir. Özellikle Aventura'da biz trafikte onlardan çok çekiyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi çok kısa bir <laughs> araç kullanımı oldu. Şimdi buradan sola döndüğüm zaman Aventura Mall'a gelmiş olacağım. Ee, arabayı park ettikten sonra size kısaca bir Aventura Mall'u tanıtacağım. Ee, evet, Aventura Mall'a geldim. Aventura'daki Apple Shop çok büyük bir Apple Shop'tur. Genelde her şeyi de buradan alıyoruz. Ondan sonra şöyle geniş bir girişi var. Keyifli bir yer. Dışarıda restoranları var. Burada birkaç tane restoran var. Motek var. Panini var. Ceviche restoran var. Burada insanlar bazen çocuklar serinliyor. Hafta sonu genelde çok kalabalık oluyor. Şu anda söylediğim gibi Miami'nin mevsimi olmadığından dolayı hala çok kalabalık değil. Ama ee, yakında başlar kalabalık. Bakın, Amerika'nın en iyi A V M seçildiğini gösteren belgesi. Çok fazla kapısı var. Burası Apple Shop kapısı. Bizim eve yakın olan kapı. Ondan sonra yani benim bildiğim on on beş tane farklı giriş kapısı var. O kadar büyük bir yer.
Dediğim gibi burada hem dünya markaları var hem Türkiye'den de bileceğiniz Zara, Adidas, Nike gibi daha standart ürünler de var. Çok fazla arada desk oluyor. Genelde bunları hafta sonları burası çok dolu oluyor. Burada işte bir gıda deski oluyor sürekli burada. Farklı yöresel şeyler. Bazen burada Türkler de stand açıyorlar. Türk yemekleri oluyor. Görüyoruz. Disco Bunny. Burada şimdi genelde büyük markaların olduğu hole gidiyorum. Burayı zaten şu anda şu kadar çok hızlı gezemem çünkü on dakikam var video çekmek için. Ama burada işte büyük markaları görüyorsunuz. İşte Valentino'su, Rolex'i, Bulgari'si, Mayers'ı, Montblanc'i, Fer- Ferragamo'su. Karşıda benim sevdiğim Ferrari Shop var. Buraya da yerde Dior açacakmış. Dior başka yerdeydi, buraya geliyor. Aslında daha kötü bir yerdeydi.
Buradan aşağıdan mı gideyim? Aşağıdan gideyim, sonra yukarı çıkarım. Erken saatte olduğu için şu anda çok kalabalık değil. Genelde öğleden sonra burası çok kalabalık oluyor. Ama tabii yine mevsim olarak bu mevsimde yine yine söylüyorum boştur. Tahmin ediyorum Eylül ayından sonra. Hele Eylül ayından sonra cumartesi pazar biz hiç gelmeyiz. Çünkü şey gerçekten çok kalabalık oluyor. Hiçbir yerde hiçbir şey bulunmuyor. Hani ne oturacak restoranda yerde oluyor, ne mağazalarda mesela bir kıyafet denemek istiyorsun, mümkün değil yani. Mümkün değil. Mağazada kıyafet bile deneyemiyorsun. Ondan sonra o yüzden sezonunda, yani Miami'nin sezonunda Ekim'den sonra hafta sonları buraya gelinmez. Kesinlikle. Bizim zaten evimizin yakınında olduğu için biz hep hafta içi gelmeyi tercih ediyoruz. Hafta içi öğlen bir işimiz varsa mesai saatlerinde buraya geliyoruz. Gene işte Fendi'si, Gucci'si, Balmain'i, Hermes'i, Saint Laurent'ı. Gerçekten her markası var burada. Özellikle bayanların sevgilisi Louis Vuitton. Bu bir de iki kat benim bildiğim. Şimdi buradan yukarı çıkacağız zaten. Gerçekten çok şık bir A V M. Arkamda biri vardı, onu çekmemek için kamerayı çevirdim. İnsanlar rahatsız olabilirler. Kişisel hayata, kişisel veriye saygı duyuyoruz. Gerçi Amerika'da Türkiye'deki gibi K V K K veya G D P R gibi kişisel veriler konusunda hiç saygılı değiller. Bu konuda acayip rahat bir ülke. Bir yere telefon numaranızı girdiğiniz veya mailinizi girdiğiniz an gerçekten mahvoldunuz. Yüzlerce, binlerce kişi sizi aynı anda arayabiliyor. O yüzden ben burayı bu anlamda hani bizim ülkemiz gerçekten K V K K ve benzeri konuları çok daha, eee, başarılı yönetiyor. E, gerçi burada Amerika'nın tabii ki genel problemi zaten, yani daha doğrusu problem değil mi? Amerika marketing ülkesi, yani her şeyi satmak üzerine olan bir ülke olduğu için mağazayı çok seviyorum. Burada kim alışveriş yapıyor bilmiyorum ama Wow. Evet. Mado'ya geldik. Şöyle çok çok da güzel, çok şık bir mağaza. Amerika'ya geldiğinizde Türk lezzetlerini burada bulabilirsiniz. Evet, şimdilik bu videonun sonuna geldim. Size kısaca yaşadığım bölgedeki Aventura'daki Amerika'nın bir numaralı A V M'sini tanıtmak istedim. Belki öbür tarafları daha var. Çok fazla yeri var. Çok kısa bir yerde gösterdim. Ee, belki bugün işte vaktim olursa diğer taraflarında bir video çekeceğim. Görüşmek üzere.